Anne?
Bütün gün yattın durdun. Hadi iki lokma bir şey ye. Bir de hasta olma başımıza. Ah Pınar ah, ne yapacağım ben seninle çocuğum? Kızım yesene didikledin yine yemeğini.
Anne. Bir daha kızımı görebilecek miyim? Ne olur biri bana bir şey söylesin.
Sen giderken deden seni yakandan tutup getirmeseydi, ben de belki seni hiç göremeyecektim.
Tarık, bugün bir daha yalıya uğrayamadım. Pınar'dan haberin var mı?
Ahmet'le konuştuk. Sürekli uyuyormuş.
Canım ben de konuştum, onu sormuyorum. Babam ne düşünüyor?
Bilmiyorum. Benden bir çözüm bulmamı istedi.
Kızı çocuğundan ayırmayacaksınız herhalde.
Önce bir her şeyi ayrıntılarıyla öğrenelim. Çocuğun babasını falan. Sonra kararımızı vereceğiz.
Bir vicdansızlık yapmayacağınızı umuyorum. Kız hayatı boyunca toparlanamaz o zaman.
<laughs> Olayı 2 dakikada pembe diziye benzettin. Bir maç izletmedin.
Ya boş ver maçı şimdi.
<laughs> Az kaldı, bitiyor zaten.
Nasıl gidiyor? İyi, bu herifi ağladı.
Bir tanem. Kader aşağıda bekliyor. Aa, meşgul müsün?
Evet anneanne, yarına yetiştirmem gereken bir sürü şey var. Nasıl yapacağımı da bilemiyorum.
Yaparsın sen, dertlenme. Çocukken de böyleydin. Kaldıramayacağın yükler alır. Sonra altından kalkacağım diye paralardın kendini. İnatçı keçim benim.
Her şey ne kadar hızlı değişiyor bu şehirde. Korkuyorum anneanne. Yetişememekten, anlamamaktan korkuyorum.
Senin canın başka şeye sıkılmış.
Tam ona yaklaştım, artık her şey düzelecek, beni önemsiyor dediğimde öyle olmadığını görüyorum. Tam dokunuyorum, yok oluyor. Gökkuşağı gibi. Var mı yok mu belli değil işte.
Çalışman güzel de bir tanem. Biraz erken oldu galiba. Önce şu derslerinle bir baş edeydin. Bak hiçbir şeye yetişemiyorsun. En önemlisi de kocana.
Dedim ya anneanne, her şey birdenbire oldu. Ben ne olduğunu anlamadan. İşte öyle oldu. Ama başaracağım anneanne, göreceksin. Bunu da başaracağım. Yoksa aramızdaki gölgeler kalkmayacak. Benim de akıllı, yetenekli, güzel olduğumu görmesi gerek anneanne. Bu yüzden başarmalıyım.
İyi akşamlar.
Sana da.
Okul için mi? Ha, anladım. Yeni bir aşka yelken açtın anlaşılan.
Hayır, sadece şiir seviyorum.
Oku o zaman bir tane.
Gözleri gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordu, bilirdim. Bir sevdiği vardı, duyardım.
Eskiden de böyleydin sen. Hep bir şey söyleyeceğim, söyleyeceğim derdin. Söyle dediğimde ya saçmalardın ya da kaçardın.
Sen de hiç bisikletine bindirmezdin beni. Ama bak ben yıllar sonra başına kalkmıyorum.
Kes gel alaka oldu kadercim ya. Bak yine sözü değiştirdin.
Sen derdin, arkadaşlıklar söylenmemiş sözler yüzünden biter diye. Söyledim hissettiklerimi. Sen yana gittin, bitirdin.